Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir çeviri videosuyla daha karşınızdayım. Dilerseniz hemen çeviriye başlayalım. Birçok kütüphanede aradığım eseri Milli Kütüphanede bulmayı başardım. Daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi Türkçeden Almanca'ya çeviri yaparken her zaman cümlenin sonundan, yani en sağından başlayarak çeviriyi yapmalıyız. Başardım kelimesine ne, kim gibi soruları sorarak özneyi, ne, kime gibi sorular sorarak nesneyi bulabilmekteyiz. Kelimemizin sonundaki M harfinden biz M ekinden daha doğrusu bu cümlenin öznesinin birinci tekil şahıs olduğunu anlıyoruz. Yani burada bir gizli özne durumu söz konusudur. Fakat Almanca'da böyle bir durum söz konusu değildir. Almanca'da öznesi olmayan hiçbir cümle yoktur. Neyi başardım dediğimizde ise nesneyi bulabilmekteyiz. Neyi başardım? Birçok kütüphanede aradığım eseri Milli Kütüphanede bulmayı. Gördüğümüz gibi nesne yine çok uzun bir kelime grubu çıktı. Bunu da parçalara ayırarak çevirimizi yapmaya devam etmeliyiz. Bulmayı derken bu kelime Türkçe'de isim fiil olarak adlandırılan bir türe aittir. Bildiğimiz gibi isim fiiller mış, mak olarak öğrendiğimiz eklerle oluşturulmaktadırlar. Almanca'da ise bunu Infinitiv zu dediğimiz yapıyla ifade edebiliriz. Neyi bulmayı başardım dediğimizde yine parçalara ayırarak çevirimize devam edelim. Birçok kütüphanede aradığım eseri. Gördüğümüz gibi eser kelimesi de birçok kütüphanede aradığım kelimeleriyle tamlanmıştır. Yani burada bir bizim Relativsatz yapmamız gerekiyor anlamına geliyor. Nerede bulmayı başardım? Milli Kütüphanede. Yer zarfımızı da bulduk. Hemen çevirimize başlayalım. Öncelikle sormamız gereken bir soru var. Başarmak Almanca'da nasıl ifade edilir? Eğer bir sınavı başarmaktan bahsediyorsak bestehen fiilini kullanabiliriz. Eğer bir görevi başarmak, yerine getirmekten bahsediyorsak vollbringen diyebiliriz. Bewältigen fiilini kullanabiliriz veya durch etwas durchkommen fiilini de kullanabiliriz. Fakat ben bugün bu çeviride gelingen fiilini kullanmak istiyorum. Gelingen fiili de başarmak anlamına gelmektedir. Präteritum'da gelang, Perfekt'te ise gelungen olarak bulunmakta ve sein yardımcı fiiline sahip olmaktadır. Hemen çevirimize başlayalım. Başardım. Es ist mir gelungen. Burada da gefallen fiilindeki gibi bir yapı söz konusudur. Nasıl hoşlanıyorum derken es gefällt mir diyorsak burada da es ist mir gelungen yapısı kullanılmıştır.
Neyi başardım? Birçok kütüphanede aradığım eseri Milli Kütüphanede bulmayı. Öncelikle burada eser kelimesinin Relativsatz'ını yapmamız gerekiyor. Yani es ist mir gelungen, das Werk, das ich in vielen Bibliotheken gesucht habe. Eser kelimesi Almanca'da das Werk olarak ifade edilmektedir. Burada bir Relativsatz yapmamız gerekmektedir. Das Werk, birçok kütüphanede aradığım eseri. Das ich in vielen Bibliotheken gesucht habe. Birçok kütüphanede aradığım eseri. Kütüphane Almanca'da die Bibliothek olarak ifade edilebilir, die Bücherei olarak ifade edilebilir. Ben Bibliothek kelimesini kullanmayı tercih ettim. Kelimemizin çoğulu Bibliotheken'dir. Burada da gördüğümüz gibi. Nerede bulmayı başardım demiştik? Milli Kütüphane'de. In der Nationalbibliothek zu finden. Gördüğümüz gibi Infinitiv zu yapımızda yerleştirdiğimizde tamamen doğru bir çeviri yapmış oluyoruz. Cümlemizin sağlamasını yaparak doğru mu çevirdik, nasıl çevirdik onu bir kontrol edelim. Birçok kütüphanede aradığım eseri. Birçok kütüphanede aradığım eseri Milli Kütüphane'de bulmayı. Milli Kütüphane'de bulmayı finden fiili kullandık. Başardım. Es ist mir gelungen. Evet, bu şekilde çevirimizi yaptığımızda doğru bir çeviri yapmış oluyoruz. Alman kültürü esli yapıları sevdiği için ben bu yapıyı kullanmayı tercih ettim. Bu fiili seçtim. Fakat tek doğru çeviri bu mudur bu cümle için? Tabii ki de değildir. Bağlamdan kopmadan Alman kültürüne uygun bir şekilde yaptığınız diğer çevirilerde doğru olacaktır. Önemli olan hem kelime açısından çok uzağa gitmeden bir çeviri yapmak hem de bağlamdan, anlamdan çok fazla kopmamaktır. Yani çeviride tek bir doğru söz konusu değildir. Önemli olan Türkçe düşündüğümüz şeyi direkt Türkçe olarak ifade etmek yerine bu ifade Almanca'da nasıl bulunur diye düşünmek ve Alman kültürüne en uygun bir şekilde ifade etmektir. Eğer bu şekilde çevirilerinizi gerçekleştirirseniz tamamen doğru çeviriler elde etmeniz mümkündür. Evet, bir videonun daha, bir çeviri videosunun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz, çeviri videolarının devamının gelmesini istiyorsanız beğen butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.